Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Ikea'daki her şeye oha diyoruz videosu çekiyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Oha.
<laughs> Ikea'ya geldik. Ben, Ela, Naci ablam ve Hatice ablam. Bir şeyler bakacağız. Her şey oha diyeceğiz. Önce Ikea'da kahvaltı ettik. Kahvaltıdan çok memnun kalmadık. Çay may soğuktu. Şimdi altın kızlar olarak Ikea'daki fiyat artışlarına bakacağız. Her şey aşırı pahalı. <laughs> Çok pahalı. Ikea'daki fiyat artışlarına ne diyorsun sevgili görümceciğim?
Çok fena diyorum. Hiç bizim bütçemize göre değil.
Bence kimsenin bütçesine göre değil.
Moda Life'ın nesi eksik diyorum.
<laughs> Modoko. Modoko da pahalı. Trendyol.
Aynen trend yok.
A yüz bir. Suntaları alıp birleştiriyorsun, bitti.
Aynen. Şişiyor sudan olsun, yapacak bir şey yok.
Benimki rutubet bağladı mutfaktaki mesela ama olsun.
Benimki de öyle. Midir bence?
Ne o?
yedi şey altı bin diyor.
Ha, ha bu yeter bana.
Ama bir tanesine üç bin diyor mesela. İkisinin birleşimi.
İşte oha.
Vallahi oha. Nereye
<laughs> Bak ben buraya bayılıyorum. Deri koltuk.
Ya müthiş ya. Müthiş. Kanka bu biz mahalleye gitmez, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Ha buraya nereye yatacaksın ha buraya? Yatamazsın ki. Hoca yatacaksın yere.
Bunu ben yapmadım ama ben olsam kesin böyle bir şey yapardım. <laughs> Bak bak delilere bak bak.
Tamam. O içim rahatladı be. Oh.
<laughs>
Kalsın sonra Erzurum'a gönderirler.
Benimki kitap olarak. O
Evet.
Ama kapalı olsun ya.
kitaplarım anca. Böyle ama iki tane lazım.
Tozuyla kim uğraşacak anasını satayım boşalsın.
Hangi o kitaplarım orada?
<laughs> Biz tamamen eşyaları şey olarak bakıyoruz.
Nasıl temizlenir?
Dergilerim var
Nasıl kolay temizleriz?
Nasıl daha az pislenir?
Onlar tek tek artık yavaş yavaş belgeye kaldıracağım.
Şu çok güzel.
Evet.
Şakalar.
Aha anne.
Tam bizim aileye göre ve Ramazanlarda düşünsene.
Evet.
Yemeğimize hoş geldiniz. Geleneksel.
Gurucalıların son akşam yemeği. <laughs>
Hayalimdeki ada mutfak.
Ama kadehli.
Kadehli. Kadehsiz asla.
Değil mi anne? Bak hayalimdeki ada mutfak.
Kadehlerde zemzem servisimiz vardır Ramazan'a özel.
Aynen.
Şey suyu. Neydi o?
Reyhan şerbeti mi?
Hayır be, köy, dayımların köyünde şey var ya.
Acı su.
Acı su. Acı su şeyimiz.
Aynen.
Yarayışlı.
Doğal soda hayat mı acı su değil.
<laughs> Ne oldu? Akşam yemek yaptım.
<laughs> Kollarım tutmuyor. Bunda kalkmaz bu. Ama bu şey tavası, eve hırsız girdi tavası.
Ha, ha, aynen. Bunu bir kaldır.
Ha bu granit on bin lira mı?
Hı hı.
Bu granit.
Adam akıllı.
Ama kompledir belki.
Yine zenginin parası <laughs> fakirin çenesini yoruyordu. Yarım saattir aynı ada mutfağa bakıyoruz yani. Düşün şimdi bizim kedimiz böyleyse çocuğumuz nasıl olur?
Chucky.
<laughs> Ben gerçekten Rüstem gibi çocuğum olsun istiyorum ama. Delirttin milleti.
Oo, iki yüz lira.
Öf. Biz tamamen bütün gün boyunca fiyatlara bakıp oha deyip gidiyoruz. <laughs> Başka bir işlevimiz yok bugün, bir şey almayacağız.
Çok güzel çamaşır sepeti. Kirli çamaşır. Ama fiyatını hiç söylemeyeyim. Geç.
Allah aşkına şunun fiyatını gördün mü ikili? Ne kadar sence tahmin et?
yetmiş lira vardır. yetmiş mi?
altmış.
altmış. Neyse. Hah.
Hani bana bu dünya sepet örmeyi de öğretecek. Az kaldı. Bak her şeyi zaten kendim yapıyorum.
Evet evet. Bunu da yapmamız lazım.
A- az kaldı sepet öreceğim.
Benim dedem bunun ustasıydı. Ben beceririm.
Yakup.
Genlerimde var.
Yakup dedi.
Evet.
Kesin. Az kaldı. Şu kadar kaldı ya. Sepet örmeyi de öğreneceğim. Bitecek. Ne ya?
Bence çok iyi. Şu an kalsın, şu an kalsın. Peki aklında bulunsun
Ha yok, aklımda o. Orada da görmüştüm şeyi.
Şey yaparız. Yeni düğün müğün var ya. Abi alanların şeylerini alırız.
Eski çarşaflardan dikersin. Yıkaması da kolay olur.
Ha, mis.
Renkli renkli ne güzel. Nevresimlerden. Ha ha.
Yılbaşı şeyleri başlamış.
Başlasın.
<laughs> Bayılıyorum.
Benim için yılbaşı bir yaş daha yaşlanmak.
Benim için tamamen Christmas. İki ayrı görüşün yan yana olması. <laughs>
Gel elli yaşına görürsün.
Seneye yirmi altı oluyorum. Bu beni biraz üzüyor.
O yüzden hiç sevmem yılbaşını. Niye? Her sene sen artık bir yaş daha yaşlanıyorum.
Mantıklı. Gözün kör değil. Bin lira. Oha diyoruz. <laughs>
Diyorum zaten. Dedim yani.
Ama benim hayalimdeki mutfak. Kendi evimin mutfağını yaptırırken en azından renklerini buna yakın seçtim.
Yok.
<laughs>
Güzel yani, bak bu sistemler çok güzel. Özel kaşık, çatal takımını koy. Mükemmel.
Aa bak mermer görünümü.
Evet. Ama dolaplarını beğenmedim. Hiç yemek yaptırası yok bana yani şu an şu mutfağın.
Yok. Dolabın rengi hoşuma gitmedi.
Sos tenceresi yetmiş beş lira. İyi.
Üçlü mü?
Üçlü. Bak üçlü yazıyor. Üçlü set.
Ha, üçlüyse iyi.
Üçlü set hayret. Bunu nasıl yüz yirmiye yüz seksene çakmamışlar?
Ne bileyim ben.
Hadi uykum gelir. Evet yatak çok güzel. Ben böyle seviyorum işte. Şey yatak başı olacak bana. Burhan Altıntop şey de var. Ne dedin? Duymadım.
Sürahi dedim kırk iki lira. Git Paşabahçe'nin ana mağazasında daha ucuz yirmi beş lira.
Tamamlayalım, aynı yere gidiyoruz.
Tamam.
Son akşam yemeği.
Ha işte evet bak bizim aile şeyi
<laughs> Hakikaten bize
Anca cidden
masası.
anca.
cidden.
Bir kere Ikea'nın nevresim fiyatları üç yüz kırk lira. Ikea'nın nevresimleri gerçekten çok kötü, almayın. Hışır hışır böyle. Uyurken sanki suratınızı çiziyormuş gibi oluyor. Hiç güzel değil, tavsiye etmiyorum. Ayvaz'ın bekarlık nevresimleri vardı. Siyah almış bir de düdük. Hem toz topluyor. Yıkanınca da yumuşamıyor. Çok kötü. Sakın. Herkes hayalindeki yatak odasına bakıyor.
Ama yatağın kenarı geniş, yatak örtüsü
Benimki bu. Hatice ablamınki bu. Ela'nınki de bu. <laughs>
bir kırkmış.
Yatak mı?
Hmm.
bir kırk yatağa kim sığacak ya?
Hatice, şey bak, camı kenarına koy, bayılırım böyle.
İşte ben alacağım ki bu şekilde sedir, sedir yapıyorsun. Merak etme ben mesela senle sedir yapıyorsun. Tarih konusunda normalde ya kalksınlar bak. Bunların on güzel var. Bana işte böyle bir şey lazım.
Yatak yorgan bir sığar buraya var ya.
Baksana.
Oh!
Yorganını yastığını doldur. Bırak elbise asmayı boş ver.
Mis. Zaten elbise sığmıyor ki buralara.
Elbise buraya. Abiyeler buraya bak.
Baksana şey bile değerlendirilmiş.
Evet. Mis.
Evet bir köşe konsept için çok güzel.
Müthiş. Müthiş yani. Bizim böyle şeylerimiz yok.
Bizimkiler gidiyor. <laughs>
Sen bunu şey böyle alırsın. Böyle var ya. Böyle.
on lira.
Hmm. Çocuklar makarnayı yiyor. Makarna güzel olur.
Her şey çok pahalı, her şey çok pahalı diye diye geziyorum.
Kesinlikle. Ama her şey çok güzel, her şey çok güzel, her şey çok güzel.
Evet.
Bir sabunluk ne kadar güzel olabilir mesela.
Değil mi?
Aynen. Güzel. Bak bir diş fırçası mesela.
Diş fırçası.
Tabii ki. Anca.
<laughs> At ağızlı mısın sen?
Aldım. Ben de aldım.
Aa, şu poşetler çok iyi. Size onu göstereyim. Böyle alıyorsunuz. Bayağı gidiyor. Yıkayabiliyorsunuz. Yani bir iki kere kullanabiliyorsunuz aynı poşeti. Bunlar çok iyi. Ben kullanıyorum. Çıt çıtlı.
Ha şu poşetler.
Yıkanabiliyor bu.
Onları biliyorum. Ne kadar mı?
Bende şu orta boydan var.
Ne onlar yavrum?
Bu buzdolabı poşeti gibi çıt çıtlı.
He.
yirmi yedi lira mı?
Hı.
Bana ne?
otuz, otuz tane var.
Ama için ama
Bunda. Küçüğünde.
ama içinde elli tane var anne. Bu hangi boy ki?
Bunda en büyük bu. Yok. Şu ortadaki galiba.
Aynen. Bak elli tane var.
İkili bu. elli, yirmi beş bundan, yirmi beş şundan var bunun içinde.
Alsam mı bunu ya? Ben bunu alayım.
Sen bilirsin. Bu ne?
Uğraşması var. Şey bitki çayı şeyi.
Bitki çayı.
İçine bitki çayı koyuyorum, koymuyorum.
Papatya falan bir şey koy.
Ha.
Atıyorsun bardağın içine.
Ne kadar? Hep yamulmuş bunlar.
Gideriz Paşabahçe'ye kızım.
<laughs> Biz burada gezip gezip sonra Paşabahçe'ye gidip daha uygun alacağız.
Aynen öyle.
Çünkü daha ucuzu var yani bunların.
Baksana fiyat araştırması. Ne gerek var ya? Bu ne ya?
Öbürünün daha kreatif işte yani. Tamam, Ikea'da her şey çok iyi, çok güzel ama çok pahalı. Mesela Ümraniye'de uygun A V M var. <laughs> Biz görümcemle
Sert plastikten sürahi fiyatına buyur.
ee, plastik lan bu. Bir de en düşük fiyatmış. Biz gidiyoruz uygun A V M'ye. Burada gördüklerinizin hepsi hemen hemen aynısı orada da var. Daha uygun alıyoruz. Kupalara bak. on dört lira. on yedi lira. Ha bir de böyle koymuşlar.
Ve çok güzel bir e, seramikte de yani şey seramik ve kalın.
Hmm, biz ince kupa seviyoruz.
Yani bir kahve sürahisi için güzel değil.
Ama bu güzelmiş şimdi. Ama pahalı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu sabah da dolar dokuz lira oldu zaten. İçim kan ağlıyor. <laughs> Mutsuzum. Bana fiyat performans önemli. yüz on, yüz yirmi lira bu dörtlüsü. Saçmaladın Ikea.
Ben tatmin olmadım.
Ben de olmadım.
Bir şey de yok ha. Ben dolap, ben hala dolap bekliyorum. Ben dolap çekemedim ki. Bir tane fotoğraf çektim dolaptan ben.
Hiçbir şey yok.
Yok annem bu kadar işte.
Ya işte niye öyle?
Koçtaş'ta var mı?
Ya Koçtaş'ta var anne ama ya şimdi ucuz etin yahnisi yenmez ya.
Zor.
Yani iki ay tamam pahalı ama gerçekten çok iyi.
Evet, bazı ürünleri kaliteli, bazıları değil de.
Yani İsmail şimdi geçen gün şey dedim. Hani dört yüz lira beş yüz lira deyince direkt o zaman dedim ki yok.
Ben Gel şuradan geçelim kızım.
Yok işte. Ben de öyle onu